Arkadaşlar Türkiye'de turunçgil tarımının çok yapıldığı yerleri vermişiz. Bak %27'si Adana'daymış. Yani portakal, mandalina, limon gibi düşünün. %27'si Adana'daymış. Sonra Mersin geliyormuş. Sonra Antalya geliyormuş. Sonra Hatay geliyormuş ve diğer. Yani yoğun olarak Akdeniz kıyıları, o diğer dediğim yerler de artı Ege kıyıları. Ege'nin de güney kıyılarında ama çok yoğun olarak %90'ı Akdeniz. Buna bağlı olarak genelde kış sıcaklık ortalamanın yüksek olduğu yerde yetişebildikleri doğru. Çünkü yoğun olarak ben burada Akdeniz illerini görüyorum. Niye buralarda turunçgil oluyor? Kışlar ılık olduğu için. Sadece terra rossa toprakta yetişebildikleri yanlış. Şimdi Akdeniz'de terra rossa toprak var. Evet, terra rossa toprakta olabiliyorlar. Evet, çok doğru. Ama Akdeniz'de başka toprak yok mu? Mesela Çukurova'da ne var? Alüvyon var. Silifke'de ne var? Alüvyon var. Hatay Amik Ovası'nın yüzeyi, Amik tektonik ama yüzeyinde Asi Nehri'ni getirdiği alüvyonlar var. Dolayısıyla buradaki sadece ifadesi yanlış. Mesela şunu diyebilseydim. İşte terra rossa topraklarda da yetişebildikleri doğru olurdu. Ama sadece dediğim için bu bilgi yanlış oldu. Yine sadece yer şekli sade olan, hayır. Antalya dağlık, değil mi? Adana düz. Dolayısıyla buradaki sadece ifadesi de ne oldu? Yanlış oldu. Yalnız bir doğru oldu arkadaşlar. O yüzden yanıtımız ne oldu? A şıkkı oldu.